Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine de dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi bir modelimiz var arkadaşlar. Bu bir iğne oyasıydı. 2 yıl önce tığa çevirmişim ama o modeli yenileyeceğim. Çok fazla istek geliyormuş bu ara o modele. Biraz daha oynamalar yaptım üzerinde diyelim. Modelin daha bir değiştirdim. Şimdi o modeli gösterelim öncelikle. Evet, bu bir iğne oyasıydı arkadaşlar. Sıralı hem de koparmalı bir iğne oyasıydı. Ben ilk yaptığım modelde göstereceğim onu. Şurada dağların kenarına zincir çekip içine batarak iniyordum ama bu sefer farklı yaptım. Bir de üstünün motifini biraz daha farklı yaptım. Diğer şeyde trabzanlarla yapmıştık burayı biz. Onun videosunu da isterseniz yazarsanız bunun altında numarasını yazarım arkadaşlar, video numarasını. Link paylaşamıyorum. Link paylaşınca artık eskisi gibi yorumlardan tıklanmıyor. Eskiden tıklanma şansı vardı linklerin ama şimdi yorumlardan tıklanmıyor YouTube'da. Şimdi şurayı bir sabitleyelim. İpimizi tığ batısına sabitledik. İlk başlarken şu şekilde tığ batısı yapılmış bir yazma. Ben beyaz kullanacağım. İpimi tığ batısına sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yandaki tığ battıya girip kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip yandaki tığ battıya girip kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip yandaki tığ battıma girip kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip yandaki tığ battıma girip kapattım. Yani 4 tane tığ battı üzerine 4 tane battık, yine 4 tane yuvamız var. 2 zincirle dönüş yapıyorum. İlk yuvanın içerisine girip ortasında kapatıp bir eksiltme yapmış oluyoruz burada. 4 tane yuvamız vardı. 3 yuvamız olacak bu sırada. 4 zincir çektim. Devamındaki yuvama kapattım. 1, 4 zincir çektim. Devamındaki yuvama kapattım. 2, 4 zincir çektim. Devamındaki yuvama kapattım. 3 gördüğünüz gibi. Şimdi 2 adet zincirle dönüş yapıyorum. İlk yuvanın içerisine girip ortasına kapatıp yine bir eksiltme yapmış olduk burada. Bu sıramızda da 2 olacak arkadaşlar yuvamız. 2 zincirimizi ilk yuvada kapattık. 4 zincir çekip devamındaki yuvaya girip kapattım. 1 4 zincir çekip devamındaki yuvaya kapattım. 2. 2 adet zincirle dönüş yaptım. Önümdeki ilk yuvaya girip ortasında kapatıp eksiltmemi yaptım. 4 zincir çekip devamındaki yuvaya girip kapattım. 1. Yine 2 zincirle döndüm. Yuvanın içerisine girip ortasına kapatıp eksiltmemi yaptım. Şimdi ben diğer modelde 3 zincir çekip bir alt sıradaki yuvada kapatıyordum. 3 zincir çekip bir alt sıradaki yuvada, 3 zincir çekip bir alt sıradaki yuvada kapatıyordum. Ama şu kenarı böyle düzgün olmuyordu. Ve böyle dik olmuyordu dağlar. Şimdi ben burada ne yapıyorum? 16 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 16. Bunu aşağıdan bakın ilk tığ battıya. Şöyle ilk tığ battıya girip kapatıyorum. Yani böylelikle aşağı inmiş olduk. Gördüğünüz gibi daha dik. Bu şekilde. Şimdi burada ne yapıyorum? Yine 4 tane yuva yapıyorum. 4 zincir çekiyorum. Yandaki yuvama girip tığ battıma girip kapattım. Bu 1. 4 zincir çektim. Devamındakine girip kapattım. 2. 4 zincir çekip devamındakine girip kapattım. 3. 4 zincir çekip devamındakine girip kapattım. 4. Yine 1, 2, 3, 4 tane yuva üzerine yuva yaptım. 2 zincirle dönüp ortasında kapattım. 4 zincir çekip devamındaki yuvaya girip kapattım. 1, pardon. Bu sırada 3 tane yuvamız olacak. 4 zincir devamındakine girip kapattım. 4 zincir devamındakine girip kapattım. 2 zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın içerisine girip ortasında kapattım.
4 zincir çekip devamındakine girip kapattım. Burada da 2 olacak yuvamız. 4 zincir çekip devamındakine kapattım. Yine 2 zincirle dönüş yapıp ilk yuvanın içerisine girip ortasında kapattım. 4 zincir çekip devamındakine girip kapattım. 2 zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın içerisine girip ortasında kapattım. Burada yine 16 adet zincir çekiyorum. 1, 12, 13, 14, 15 ve 16. Buradan ilk tığ battıya girip 16 zincirimi kapatıyorum ve devam ediyorum. Yine 4 tane yuva yapıp üzerine bu şekilde buralarda ne yapmış isem daha yapıp gidiyoruz arkadaşlar. İlk sıramızdaki görüntü bu olacak. Şimdi ikinci sıramıza geçelim. Yeşille ben bunu sökeceğim. Burayı da beraber anlatmak için. Şuradan ipimi sabitliyorum. Şuradan dağın dibinden ipimi sabitledim ilk yuvadan. 1, 2, 3 zincir çekip bir üst sıra yuvaya girip kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip bir üst sıra yuvaya girip kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip bir üst sıra yuvaya girip kapattım. Şimdi burada şuradaki alt zemini yapacağız. Bu tepe noktasında başına 2 kez aldım. Aynı yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Böyle bir yuva oluşturdum. 8 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Oluşturduğum yuvaya giriyorum. 8 adet zincirimi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve dönüş yapıyorum. 8 adet zincirimin ortasında 5 adet zincirimi kapattım. 14 adet zincir çekiyorum. Dönüş yapmadan burada çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Şimdi dönüş yaptım. Tepedeki yuvaya girdim.
14 adet zincirimi kapattım. Bu şekilde bir yaprağımız oluştu. Tekrar 8 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 girdim yuvaya. 8 adet zincirimi kapattım. 5 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4 ve 5 dönüş yaptım. 8 adet zincirin ortasında kapattım. 14 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7 söküldü. 6 da söküldü. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 dönüş yapıyorum. Yuvaya girip 14 adet zincirimi kapatıyorum. Bu işlemin aynısını bir kez daha yapacağım. 8 adet zincir çekiyorum. Yuvaya girdim, kapattım. 5 adet zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. 8 adet zincirimin ortasında kapattım. 14 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Dönüş yapıyorum. Yuvaya girip kapattım. Şimdi bu yuva içine bir de sık iğnesi yaptım. Aynı yuvanın içerisine arkadaşlar. Şu anki işlemimiz budur. Şu şekilde. Şimdi ne yapıyorum? Buradan 3 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bakın bu zincirle birlikte bir alt sıra yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp kapatıyorum. O zinciri de içinde kapatıyoruz. 3 zincir çektim. Bir alt sıra yuvaya girdim. İpin ucunu alıp kapattım. 3 adet zincir çektim. Bir alt sıra yuvaya, son yuvamıza girdim ve kapattım. Gördüğünüz gibi. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen karşıdaki dağın ilk yuvasına giriyorum buraya. Geçiş yaptım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip bir üst sıradaki yuvaya girdim. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip bir üst sıra yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tepeye deki yuvamda kapattım. Buraya bir kez daha 3 zincir çekip aynı noktaya girip kapattım. Burada bir yuva oluşturduk. Yani birini bu şekilde yapıyoruz, birini bu şekilde dağların. 1, 2, 3 zincir çekip bakın bir alt sıra yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp kapatıyorum.
1, 2, 3 zincir çekip bir alt sıraya girdim. Kapattım. O çekmiş olduğumuz 16 zinciri de arada kapatıyoruz. Bakın. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir alt sıra, yani son sıramıza girdim. Kapattım. Gördüğünüz gibi. Şimdi 1, yine 3 adet zincir çekiyorum. Buradan ilk dağımın dibindeki yuvadan girip kapatıyorum. 3 zincir çekip bir üst sıra yuvada kapattım. 3 adet zincir çekip bir üst sıra yuvada kapattım. 3 adet zincir çekip bir üst sıra yuvada kapattım. Şu şekildeyim. Şimdi burada kapattıktan sonra başına 2 alıyorum. Aynı noktaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip bir yuva oluşturdum. Ve şurada olduğu gibi, ilk yaptığımızda olduğu gibi 8 adet zinciri kapatarak bu işlemi yapıyoruz. Burada ne yapmış isek. Yani bu modelimizde bir böyle yapraklı, bir böyle olacak. Yani şurada yaptığımız gibi. Bir yapraklı, bir böyle. Alt zeminimiz bu şekilde ilerleyecek. Renkli ipimi aldım ve tığıma sabitledim. Buradan ortadaki yaprağımızın şöyle buradan girip ipimizi sabitliyoruz. Bir de zincir çekip ilmeğimi çok hafif uzattım. Çok fazla değil. Yuvaya girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. O ilmeğimi de uzattım. 2. Yuvaya girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim, uzattım. 3 4 5 6. Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. Şimdi bu sonuncuya şöyle dibinde zincir çekiyorum. Bakın 2 3 4 yukarı çıktık yani. İlmeklerin boyutunda zincir çektim. İpin ucunu aldım. 2 ilmeğimi kapattım. İpin ucunu aldım. 2 ilmeğimi kapattım. İpin ucunu aldım. 2 ilmeğimi kapattım. İpin ucunu alıyorum. 2 ilmeğimi kapattım. İpin ucunu aldım. 2 ilmeğimi kapattım. İpin ucunu alıp 2 ilmeğimi kapattım. 3 adet zincir çektim. Hemen dibindeki noktaya girdim. 3 adet zincirimi kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Devamındaki aradan girdim. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim.
Hemen devamındaki araya girdim. İlmek takıldı. Kapattım. 1 2 3 zincir çekip şey oldu arkadaşlar. Tığım benim takılıyor. Tığımda sorun var. Hemen devamındaki araya girdim. 3 zincirimi kapattım. 1 2 3 zincir çekip devamındaki araya girdim. Kapattım. Son 3 zincirim ilmek ve zincir arasındaki ara bakın. Girdim ve kapattım. Bu şekilde. Bir de zincir çektim. Burada ipimi kırdım. İşlemimiz bu. Şu iplerimizi temizleyelim. Bu şekilde yaptık. Şimdi şu aradaki o küçük pıtırcığı da nasıl yaptık derseniz yine kırmızı rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Buradan o 3 zincirli bir yuva oluşturmuştuk ya tepeye. Buraya girip ipimizi sabitliyorum. 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Tekrar girdim. Önce bir çektim. Sonra 2. 2 ilmeğim duruyor. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra 2 çektim. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra 2 çektim ve sonra hepsini birden çektim. 4 kez trabzan yaptık. Son ilmekleri tığımızda tutarak. Bunu da çok hafif bir şekilde yakıp temizledik. Evet arkadaşlar, işte bu şekilde modelimiz hem sıralı hem koparmalı, iğneden de tığa tasarım bir şekilde sizlerleydi. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın.